Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Ee, peki burası neresi? <laughs> Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şu an tam metro geçiyor. Şu an Fatih'teyiz. Ee, Yerebatan Sarnıcı'na gireceğiz. Ondan sonra da artık devam diye düşünüyorum. Neredeyiz tam olarak? Fatih İstanbul işte. İstanbul'a geldik. Güzel bir vlog çekeceğiz hep birlikte. Ve sizi de birlikte gezdireceğim tabii ki de. Ben nereye, siz de oraya diyoruz. O yüzden başlayalım. Yara, yara, <laughs> Yerebatan Sarnıcı'na girelim.
Yere bakan.
Hadi. Evet ve şu an Yerebatan Sarnıcı'na geldik. Güzel gözüküyor. Acaba görünüyor muyum bilmiyorum ama güzel bir yer. Resim çekmek biraz problemli oluyor. Ee, burası İstanbul'un en çok böyle tarihi bir yer. İşte her şey yer altında. Öyle. <laughs> Evet, şimdi birlikte gezdireyim sizi biraz. Her yeri çekmeye çalışacağız. Siz de benimle birlikte görmüş olursunuz. İstanbul'a geliyorsanız bir buraya bakın derim. Evet. Manzaraya bakın. Süper, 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 süper. Evet, şimdi burayı bitirdik. Şimdi Topkapı, oralara gideceğiz. Bir de oraya gezeceğiz. Burası iyi. Beğendik. Hadi gidelim. Şu an Topkapı'ya geldik ama baya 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 kuyruk var. O yüzden vazgeçtik. Ee, işte gördüğünüz gibi önündeyiz. Ama baya kuyruk var. Şimdi göstereyim size. Kuyruk berbat. Böyle kuyruk mu olur? O yüzden vazgeçtik buraya girmeye. Çünkü Topkapı'yı zaten herkes biliyor. O yüzden Balat'a gitmeye karar verdik. O yüzden ne diyoruz? Balat'ta görüşürüz canlarım benim. Çok değişik bir yere geldik. Burada şu an gözleme yiyeceğiz. Ondan sonra Balat'a gideceğiz.
Akşam vakti böyle çıksam ne derler? Ben geldim. Merak edenler, Balat'a gitmedim. Şimdi akşam yemeğe gidiyorum. Böyle giyindim bakın. Tabii ki de gözlüğü almıyoruz. Saat yedi yedi. Gözlükle mi gireceğim? Bakayım size neye götüreceğim. Hey, nasıl sallanıyor köprü?
Ya baksana buralara geçmiş.
Canişkolarım, akşam vakti. Bakın. Böyle güzel bir manzarada size iyi geceler dilemek istedim. İyi geceler, yarın görüşürüz. Günaydın. Evet, saat bir ve ben size daha şimdi günaydın diyorum tabii ki de. Ne yapıyorum, ne ediyorsunuz diye daha halen otel odasındayım. Gördüğünüz gibi. Bugün kuaföre gideceğim. Ama öncelikle tabii ki de ne giydim size de bir göstereyim. Beğenecek misiniz? Böyle. Altına da beş bir etek. Öyle. Ayakkabı olarak ne giy giyeceğim? Bu beyazları giymeyi düşünüyorum. Bakın bunları. İşte güzel güzel, yeter yeter. O zaman kuaförde görüşürüz. Bakalım beni yine saçlarla nasıl bulacaksınız? Bakalım, bakalım, bakalım. Evet, şu an Galata Kulesi'nin önündeyiz. Gördüğünüz gibi süper bir manzara. Evet ve saçlarım böyle oldu. Merak ettiyseniz. Böyle bir şey. Güzel olmuş mu? İnşallah beğendiyseniz. Şu an şeye geldik, bir restoranta oturduk. Orada bu Sebastian Cheesecake e, çok meşhur olduğu için onu yiyeceğiz. Bakalım tadı nasılmış. İnşallah beğeniriz. Aa, motor geliyor. Karşıya geçelim. Ama manzara süper. Böyle bir manzara yok. Bir deneyelim. Bu çok güzelmiş diyorlar. Şöyle. Tamam. Hazır mıyız? İşte. Gideri var diyelim.
Güzel güzel giyinebiliyor. Tamam. Günaydın. Hayır. Normalde ben böyle diyorum. Günaydın. Evet. Az kaldı sizi unutuyordum. Olmaz öyle bir şey. Olmaz. Şu an Taksim'e gideceğiz. Orada kahvaltı yapmayı düşünüyoruz. Bakalım bir düşüncemiz o. Düşünceye uygulayabilecek miyiz, uygulamayacak mıyız? O başka bir soru ama düşünce olarak o. Artık ne diyeyim, Taksim'de görüşürüz diye diyorum. Ama önce ne giydiğimi göstereyim size. Böyle bir şey giydim. Odaya bakmayın. Oda şu an biraz, nasıl diyeyim, rezalet. Ama boşverin, Taksim'de görüşürüz. Let's go.
Out there on my own, that I would fall into pieces, fall into pieces. Oh, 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 I would fall into pieces.
Güneş vuruyor. Burası Taksim Meydanı. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Çok kalabalık ya.
So here we go again with silly arguments that always end up in a fight.
Şu an İstiklal Caddesi'ne geldik. Biraz zorlanıyorum söyleyerek, söyleyemedim bunu maalesef. Burası şeyde işte Taksim Beyoğlu yakınlarında. Burası Taksim'e ait tabii ki de herkes bilecek. Taksim Meydanı zaten yukarıda kaldı. Göstermişim size. Burası da caddesi. Bu ünlü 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 caddesine geldik. Çok kalabalık. Çok çok.
Fall into pieces. We're so dysfunctional, but still inseparable. We're never getting it right. Never getting it right. You're playing games with me, me and my sympathy.
Still, I won't say my goodbyes.
Canışkalarım, otele geri döndük. Biz bugün şeye gittik, bu Kadıköy, işte o taraflara, öbür tarafa gittik. Biz Şişli, Nişantaşı tarafta olduğumuz için oraya gitmemiz biraz problemli böyle oldu. Tam berbat saatte çıktık. Saat beş altı gibi tam trafik saatinde oraya gittik ve bir saat ve on beş dakika sürdü. Sonra bir tanıdığımızla, ailesiyle tabii ki de, birlikte güzel bir yemek yedik. Güzel bir restoranta. Gerçekten acayip güzel bir e, restoranttı. E, neydi ya? Plus Ankara ama çektim sana, siz de görürsünüz. Ee, öyle şimdi geri döndük otele ve ben bugün yine baya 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 bir alışveriş yaptım. Ve dedim ki eşyalara bakarken size de bir göstereyim neler neler almışım. Woo! Çanta aldım. Sonra böyle bir ceket aldım.
Ay ben bu ceketi sevdim. Ay bu ceketi de çok güzel. Ay keşke aynı bedende olsaydık ya.
Böyle bir şey aldım. Üstüne şey yapıyor. E, e, şey <laughs> yapıyor. Şey yazıyor. Be a nice human. İyi bir insan ol. Herkese benden bir mesaj olsun. Ne kadar şey eşya almışım. Sonra böyle bir top. Ve en iyi parçam. Şöyle bir şey.
Çok güzel.
Böyle. Böyle bile güzel oldu. Gerçekten de.
Evet ya. Burası, bunlar kimin?
Bunlar bitti. Ne diyeyim size o zaman? İyi geceler diliyorum.
Bunlar... Tam bunlar nerede?
Yarın dop dolu bir gün yine geçireceğiz ve siz de benimle birlikte tabii ki de devam gezeceğiz Istanbul'u.
Aa bunlar Arda'nın. Bunun, aa bunlar Arda'nın güzel mi?
Geze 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 geze. Bir hal olduk ama devam. Hadi. Günaydın. Şu an kahvaltı yerine geldik. Ee, burası Ortaköy. The House Coffee diye bir yer. Manzara böyle. Böyle. Güzel. Burada köprü. Daha ne olsun, daha ne olsun. Şu an kahvaltıyı bekliyoruz. Ayna ayna. Söyle bana. Kim en güzeller? <laughs> Bu iki tane. Kendini güzel bulmak istiyorsa aynaya bak. Birdenbire güzelleşiyorsun. Kayboldu.
Biz e, Skyland'den Vadi İstanbul'a geçecektik. Ama çok garip bir yere geldik bak. Yoruldum. Bak ke keşke Orhan taksiyi bekleseydik lan. Adam geliyordu. Adam diyordu beş dakika sonra oradayım. Bak Uber'de yazıyordu ki Orhan taksi geliyor. Bittim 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 bittim. Şu an şeydeyiz. Burası neresiydi? Gazi Osman Paşa. Şu an Gazi Osman Paşa'dayız. Bir restoranda oturduk. Yeşilçam Vadisi diye. Ee, burada bir şeyler yiyeceğiz, atıştıracağız. Ondan sonra da akşam saat dokuzda Sena Şener'in konserine gideceğiz hep birlikte. Turkcell Vadisi diye orası, evet. Size benimle birlikte geleceksiniz. Geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim her bazen mutluluktan. Evet, konserden çıktık. Süperdi, süper, süper, süper. Ya ben çektim. <laughs> Neyim biliyordum ne bekliyor.
Bundan emin olabilirsin. Yoğun yapıyor.
Bana değişik bir değişik bir kahve getirdiler.
Simek, Schwein.
Ağır değil, güzel.
Oo, bayağı iyi.
Hmm, fein.
Ich sag ohne Koffein, doch mit
Kaan, birlikte iyi geceler dileyelim. Şimdi biz gidip yatacağız. Bittik çünkü. Size iyi geceler diliyoruz. Yarın görüşürüz. Bye bye. Günaydın. Acayip güzel bir yere kahvaltıya geldik. Çok tatlı bir yer. Böyle sallanıyor falan. Ben burada yatarım. Ne yapıyor? <laughs> Ben bittim. Kahvaltıdan döndük ve ilk gün bu halde. O kadar doluyum ki size anlatamam. Böyle bir şey yok ya. Bittim bittim. Ama kahvaltı güzeldi. Şimdi otele geldik. Üstümüzü değiştirimize derken dişimi falan fırçalarım. Ondan sonra taksi Balat. Aa, yine karanlık oldu. Karanlık oldu. Burası neresi? İnci Ağacı Kahvesi. Şu an Balat'a geldik. Bir etrafı böyle gösterelim. Rengarenk bir yer. Valla bana sorarsanız Balat'a gelin mi? Gelmemize gerek yok. Çok da bir şey yok. Söyleyeyim de. on dakikalık. Ondan sonra gidin yine. Aa, yerim seni. Sen ne yapıyorsun burada? Bakın. Size de göstereyim. Siz tabii ki hiçbir şey görmüyorsunuz. Bakın. Tipe bak. Tipe bak. Poz versek olur mu? Cheese yap. Bekle bak şimdi. Cheese. Tamam ben gidiyorum. Kendine iyi bak. Vapura binmeden geriye dönsek olmazdı tabii ki de. O yüzden vapura bindik. Karşıya geçmek için. Videom çekiyorum. Çamlıca Kulesi'ne geldik. Ama biletler çok pahalı ya. iki yüz elli lira e, Türk kimliğiniz yoksa. Çıkıyoruz.
Standing in The heavy rain, I was someone I was not. Freezing cold that follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, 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 na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul.
Evet, şu an Çamlıca Kulesi'nindeyiz. Buralar böyle, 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 böyle güzel bir yer. Ve ben de güzel bir poz vereyim. Şimdi aslında geri otele döneceğiz. Burada işimiz bitti. Öbür tarafa geçmemiz lazım. Bakalım taksiyle mi, vapurla mı? Surprising. Biz nereye düştük? Nereye, nereye? Bu ne? Gemi turu demişlerdi. Düğüne geldik. Canışkolarım. Biz bir gemi turuna geldik. Bu gemi turu işte böyle müzikli, nasıl diyeyim, müzikli, eğlenceli, yemekli şu bu. Ama hiç düşünceme göre bir şey çıkmadı. Daha çok böyle başka e, müzikler çalıyor. Türkçe müzik bile çalmıyor. Çok saçma. O yüzden böyle gemi turları yapmayın. Size tavsiye etmiyorum. Çok farklı hayal etmiştim buraları ya. Çok <laughs> hayal kırıklığı yaşıyorum. Daha saat, saat kaç şimdi? İşte dokuz buçuk gibi bir şey. Ve on ikiye kadar buradayız ve benim canım şimdiden çok sıkıldı. Hmm. Bari manzaramız güzel. Ama iki saat şimdi ben bu manzaraya mı bakayım? Hı? Onu bir bana söyleyebilir misiniz? Artık ben aşağı iniyorum. Burası biraz güzeldi ama aşağıda herkes. Bakayım ne var ne yok. Ses geliyor. Aşkolarım İlkgül eve giriş yaptı.
Valizim bir halim. Çok yoruldum. Çok. Tabii ki de bir şey unuttum. Videomu kapatmam lazım. Kapatmam lazım. Aslında dedim video kapışın, kapanışını çok güzel bir manzarada yaparım, böyle boğaz falan. Ama ne diyeyim? Hayaller ve hayatlar. Hayaller Boğaz Köprüsü, hayatlar beyaz ve duvar. Ama ne yapayım, böyle olacakmış, böyle oldu. Güzel bir vlog çekmeye çalıştım size İstanbul'da. Tabii ki de her yeri gezdim mi? Hayır, öyle bir şey yok. Ama gezmeye çalıştım bu beş gün içerisinde. Denedim. Maalesef bu kadar, o kadar trafik var ki bazen on dakikalık yere bir saatte gittiğim için biraz planlarımda değişiklik yapmak zorunda kaldım. Ama yine de bana göre baya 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 bir gezdim bana göre. İnşallah siz de benim kadar eğlenirsiniz videoda. İnşallah değil, eğleneceksiniz. Çünkü ben çok çok eğlendim ve size de güzel güzel görüntüler çekmeye çalıştım benimle birlikte. O zaman ne diyorum? Sizi kocaman öpüyorum ve videomu beğendiyseniz ve böyle videoların daha devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve kendinize çok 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 iyi bakın ve öbür videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.